Aslında bu bir noktada doğru söylüyorsunuz. Ethem Bey'in yok edilmesi planının ilk adımıdır.
Evet, bilmiyorum yeterli cevap aldık mı?
Yahya Galip adına da bildiğim kadarıyla Ankara'da vergi dairesi adı var. Yani evet.
Öyle mi? Evet, bu enteresan bir bilgiydi. Teşekkürler. <laughs> Şimdi biliyorsunuz,
Milli Müdafaa Caddesi'ni kesen caddedir Yahya Galip Caddesi. Ama orada yanılmıyorsam Turgut da bu konuda çok daha ayrıntıları bilir ve Yahya Galip'in gerçekten yargılanmasının nedeni de şudur, orada istemesinin nedeni, araya girdim ama işte söz konusu Ethem olunca duramıyoruz yerimizde.
şimdi yok söyleyin, söyleyin.
Çünkü Yozgat isyanının çıkma nedeni olarak Çerkes Ethem Bey ve oradaki işte kardeşi Tevfik vesaire filan çıkma nedeni olarak Yahya Galip'in daha önce Yozgat'ta ve o bölgede kaymakamlık yapmasına ve Çapanoğlu ailesiyle birlikte de aile reisleri de çok iyi ahbaplık kurmuş olmalarına ve bir laubali ilişki içinde olduklarına bağlar. Yani bir zafiyet görürler. Bunda o günlerde Ankara valisi ama daha önce, isyandan önce ise Yozgat'ta kaymakamlık yapan kişinin zafiyet içinde olduğunu, isyan nedeninin de bu olduğunu söyleyerek yargılamak ister. Ethem Bey'in mahkemeleri son derece adildir bence. Yani şimdi İran vesaire filan tarafa bırakalım ama yargılarlar. Yani izin vermezler ama böyle bir yargılama sistemleri var.
Şimdi galiba herhalde bir tartışma çıkacak. Turgut Bey bu konuda bir başka şey söyleyecek galiba. Buyurun.
Şimdi Mehmet arkadaşımızın ufak bir yanılgısı var. Yahya Galip niçin suçlanıyor biliyor musunuz? Önce Yozgat mutasarrıfı, yani vali de değil kaymakam da değil, ikisinin arası bir şey, sorguya çekiliyor ve adam ispat ediyor. Defalarca telgraf çektiğini, mektup yazdığını, haberci gönderdiğini elinde belgelerle ispat ediyor. Çünkü o Ankara valisine bağlı. Ben diyor bunu defalarca Çapanoğulları'nın bir o zaman da Telekom gibi, PTT gibi özelleştirmeler varmış. İşte oranın posta idaresinin özelleştirilmesi bize verilmiyor. İşte Ankara hükümetinin yanlılarına veriliyor. Biz yıllarca padişah taraftarıyız. Bu kadar buraya cami yaptık, medrese yaptık, gariban okuttuk. Bize niye bu Fransız şeyi verilmiyor diye itiraz etmişler. Verildiği halde de bu sefer yürütememişler, zarar edince siz engellediniz demişler. Bunun üzerine bu karışıklığı hisseden Yozgat mutasarrıfı Ankara Valisi Yahya Galip Bey'e defalarca Telgraf çekmiş. Bunun üzerine Yahya Galip'in gerçekten bu telgrafları alıp almadığı, aldıysa neden bunu hükümete bildirmediği ya da kendi inisiyatifiyle oraya bir müdahalede bulunmadığı sorusu Kuvayi Seyyare Mahkemesi tarafından sorulur. Yani sorulmak istenir ve bu sorunun yanıtının alınması Ankara hükümeti tarafından engellenir. Bunun en büyük nedeni nedir biliyor musunuz? Yahya Galip, Mustafa Kemal'in Selanik'ten kapı komşusudur.
Enteresan bir şey. Parmaklar kalkıyor. Öncelikle benim gördüğüm en arkadaki genç arkadaşım, sonra şuradaki kimi gördüm ben biraz önce beyefendi. Evet, sırasıyla gideceğim, hep gördüklerimi söyleyeyim. Herkes kendini tanısın lütfen. Teşekkür ederim.
Benim adım Aziz. Buralıyım, Pınarbaşı'nın Kazıncı köyündeyim, bir Abbas köyündeyim. Ben iki sorum olacak. Bir Uğur Bey'e ve Mehmet Bey'e sorum olacak.
Bana mı?
Mehmet Bey'e. Mehmet Bey, evet.
Mehmet Bey.
Mehmet Bey'e ilk önce soru sormak istiyorum. Çerkes Ethem'in ilk yani uyguladığı savaş yöntemleri ve taktikleri gerilla ameliyatı diyebiliriz. Ama aynı zamanda bir Bolşevik'ten bahsediyor. Bolşevik'in bir sadece bir solculuk, sosyalizm olmadığı, aynı zamanda da bir Kurtuluş Savaşı, bir yurtseverlik olduğunu söyledi. Bu anlamda Çerkes Ethem'e bir şey diyebilir miyiz? Türkiye'nin ilk devrimcisi, ilk Bolşevik diyebilir miyiz? Atatürk'ten hatta onun öncesinde diyebilir miyiz?
Evet.
İlk sosyalisti diyebilir miyiz? Bu sorunun cevabını almak istiyorum. Uğur Bey'e de bir hükümetin bir açılımı var. Uğur Bey, pardon Turgut Bey, affedersiniz.
Turgut Bey.
Türkiye'nin bir açılım projesi, Türkiye hükümetin bir açılım projesi var. Yani sürekli açılımdan bahsediyor. İşte sanatçılara toplantı düzenliyor, futbolculara düzenliyor. Bana göre açılım bir fiyasko haline getiriyor ama yani burada Çerkezlere de bir pay düşüyor ancak yani bir TRT 6 gibi bana göre bir ucube olan, yani Kürtler alın size bir TRT 6 veriyoruz. Başka bir şey de istemeyin. Çerkezler de siz de böyle bir şey alın. Bak daha da ileri gitmeyin. İşte ancak siz de bunun gibi bir, yani bu anlamda şöyle şunu söylemek istiyorum.
Soruya gelelim.
Yani Çerkezlerin açılımdaki yerini, Çerkezler neyi umuyor veya neyi almayı planlıyor veya da bunun hükümetin burada verebilecekleri şey nedir?
Bu ikinci soru da birazcık konumuzun içinde ama
Tamam.
Teşekkürler. Tabii genç arkadaşımın sorusu gerçekten pek yerinde ve pek güzel bir soru. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu 919-922 diliminde ya da aralığında prestiji iki yüksek hareket diye söze başlamıştım ama Ethem Bey ile Bolşevikler arasındaki zaman zaman ortaya çıkan ilişkilerden söz etme imkanı bulamadım. Şimdi en azından bunlardan söz etmek şansına sahip oluyorum. Şöyle, Ankara'da o günlerde bir, Halk İştirak Union Fırkası, Komünist Parti. İki, Yeşil Ordu. 3. Çerkes Ethem Bey'in sahip olduğu, Arif Oruç'tan satın aldığı Seyyare-i Yeni Dünya Gazetesi. 4. Mecliste yine Bolşeviklerin ya da bir koalisyon şeklinde örgütlenmiş olan, hani içinde İttihatçıların da yer aldığı bir anlamda meclis grubu diyebileceğimiz, solcuların Halk İştirakiyun Fırkası'nın meclis grubu diyebileceğimiz yine bir halk meclisi var, unsurları var. Bunlarla Çerkes Ethem Bey arasında zaman zaman bağlantılar kuruluyor. Şimdi Bolşeviklerin Çerkes Ethem Bey'e son derece büyük bir teveccüh gösterdikleri çok açık. Şundan ötürü çok açık ve şundan ötürü teveccüh gösteriyorlar. Şimdi 5000'in üstünde bir gerilla birliğine sahip olduğu söyleniliyor Ethem Bey'in. İçinde bayanların da, kadınların da olduğu bir gerilla birliği bu. Ve bu gerilla birliğinin içinde adı Bolşevik taburu olan bile tabur var. Yani Ethem kuşkusuz ki sosyalist biri değil. Ama Ankara'daki sol Ethem'e çok büyük bir teveccüh gösterirken Ethem de zaman zaman bu teveccühe hiç de kayıtsız kalmıyor. Zaman zaman ilişki kuruyor bunlarla. Nitekim Çerkes Ethem Bey'in kuvvetlerinin sıkıştırıldığı günlerde Ethem Bey'in üstüne asker gönderilirken Eskişehir'de Demiryolu işçileri, ki bu resmi Türkiye Komünist Partisi'nin kararıyla olmuştu. Düşünün, Mustafa Kemal Paşa'nın kurmuş olduğu resmi Türkiye Komünist Fırkası Partisi bile zaman zaman Mustafa Kemal'in denetiminden çıkmıştır. Yani her sözüne evet dememiştir ve Eskişehir Demiryolu işçilerini greve davet etmiştir. Ethem'e karşı düzenli ordu saldırdığında Ethem'i korumak için. Ethem'le sol arasında böyle bir ilişki vardır. Ayrıca Ethem'in satın almış olduğu Seyyare-i Yeni Dünya gazetesinin alt başlığında son derece ilginç bir spot vardır. Dünyanın bütün fukara halkları birleşinizler. Bu çok önemlidir. Yani Ethem tamam solcu değildir ama sola da çok uzak biri değildir. Teşekkür ederim.
Evet, biz de teşekkür ederiz. Bu arada söz vereceğim. Bu arada konuşmacılardan Turgut Bey ve Mehmet Bey başka soru geldiği zaman benim bu sorumu da ele alarak cevaplarlarsa sevinirim. Mustafa Kemal ile Çerkes Ethem arasındaki temel çelişki neydi? Çünkü benim okumalarımda şöyle bir şey çıkıyor. Aslında Reşit Bey ile İsmet Paşa arasındaki iktidar kavgalarının kurbanı oldu Çerkes Ethem diye bir takım okumalar var. Ve Mustafa Kemal de aslında Ethem Bey'e karşı duygusal olarak iyi niyet besleyen ve ona sevgiyle bakan bir siyasal kimlik diye Bir takım şeyler okudum. Buna da bir laf arasında değinirseniz sevinirim. Evet. Bir mikrofon uzatır mısınız?
Mustafa Kemal Çerkes Ethem'e bir mektup yazıyor.
Bir dakika Ferhat Bey.
Pardon, Ferhat Kenter benim adım da çok küçük hemen şey soracağım. Bu Yeni Dünya Gazetesi hazır adı geçmişken. Mustafa Kemal'in Çerkes Ethem'e yolladığı bir mektup var bildiğim kadarıyla. İşte Yeni Dünya diye bir gazete var. Bu gazeteye beraber katkıda bulunmamız lazım falan diye. Yoldaşça selamlar falan diye bir şekilde bitiriyor galiba. Ama benim tabii okuduğum bu Çerkes Ethem hatıratları ne kadar doğrudur falan onu bilmiyorum. O dolayısıyla öyle bir bağlantı da var galiba, değil mi? Yani yoldaşlık, sosyalizm vesaire gibi arada hatlar karışmış gibi bir şey var galiba.
Evet, evet. Yani soru bana yöneltilmişse evet.
Tabii.
Var çünkü Mustafa Kemal Paşa o süreçte sadece Ethem Bey'e değil, Ali Fuat Paşa'ya da mektup yazıyor. Yani Bolşevizme davet ediyor. Ethem Bey'i davet ederken şunu söylüyor o mektupta, hatırlayacaksınız. Şöyle der. Ankara'da resmi bir Komünist Parti kurulmuştur. Bu Mustafa Kemal'in kendisinin kurmuş olduğu Komünist Parti'dir. Oraya Ethem Bey'i davet ediyor ve gazetenin de, Yeni Dünya Gazetesi'nde Eskişehir'den alınıp Ankara'ya getirilmesini istiyor. Benim kişisel görüşümdür. Mustafa Kemal Paşa'nın Türkiye Komünist Fırkası'nı kurmasının nedeni sadece Sovyetler Birliği'nden yardım almak falan değildir. Bu yaygın bir görüş ama ben buna çok katılamıyorum. Bunun nedeni gerçekten de o günlerde çok sayıda olan komünist partilerinde Bakü'den geleni var şimdi. Bakü'yle de yazışıyor. Bunlarla birlikte bütün komünist partileri, sol partileri bir çatı altında toplayıp bunları rahatlıkla denetleyebilmek amacıyla bir parti kurdu. Ve bu anlamda Çerkes Ethem Bey'i davet ediyor partiye. Çünkü Yeşil Ordu'yu Mustafa Kemal Paşa kuruyor. Yozgat isyanı dönüşünde Yeşil Ordu üstünde Çerkes Ethem'in gölgesi düşünce eyvah diyor, Yeşil Ordu da gitti gidecek, Kuvayi Seyyare'ye dönüşecek deyip Yeşil Ordu'yu kapatmak istiyor biliyorsunuz. Çerkes Ethem Yeşil Ordu ile ilişki kurdu diye kapatmak istiyor. Yine bir Çerkez olan Hakkı Behiç Bey buna itiraz ediyor. Daha doğrusu şöyle diyor, artık iş işten geçti diyor. O kadar büyüdü ki Yeşil Ordu diyor, kapatmaya gücümüz yetmez, gücümüz yetmez demeye getiriyor nutukta.
Evet.
Evet, beyefendinin söylediği şey doğrudur. Mektuplar yazmıştır. Hatta o işte yoldaş diye de bitirir. Burada. Teşekkür ediyoruz.
Ankara'ya nakline müsaade buyurunuz. Hacı Şükrü Bey matbaandan bildirildi, dünyaya gitmiştir. Sıhhat ve afiyet muhterem yoldaşlar. Evet, diğer sorumuz bir beyefendi vardı. Oradan alalım. Mikrofon hemen oraya gitsin.
Alaaddin Bayar, aslen Samsunluyum. Öncelikle Çerkes Ethem konusunda yapılan konferansın biz Eğitim yıllarımızda, lise ya da ortaokul zamanlarımızda Çerkez Ethem'in torunları ya da Çerkez Ethem'in varisleri olarak görüldüğümüz zaman, hain Çerkez Ethem'in varisleri olarak görüldüğümüz zaman çok zorumuza gider ve konuşamazdık. Ya da elimizdeki birkaç kitapla kendimizi ifade etmeye çalışırdık. Günümüzde bunu çok güzel bir şekilde ifade etmeye imkanı bulduk. Fakat şu anki konuşmacılarımızın tabii Çerkez Ethem konumuz Çerkez Ethem konusuyken daha değişik olayı biraz da genişleterekten konuştuklarını gözetledim. Öncelikle Çerkez Ethem, Manyas'tan çıkan Çerkez Ethem, babasının tabiriyle Çakır kimdir? Çakır. Ne vasıfla Kuvayi Seyyare'yi kurmuştur? Kimlere karşı savaşmıştır? Daha sonra kimler tarafından asil edilmiştir? Bunları bilmek gerekir. Sayın konuşmacılarımdan bu cevabı bekliyorum. Ben bu cevabı bir nebze biliyorum fakat kim olaraktan kim hangi vasıfla çıktığını anlatmanızı istiyorum. Çerkez vasıfından ziyade eğitimin
Vasıftan kastınız nedir?
vasıftan kastım Ethem Bey'in evinden kaçaraktan İstanbul'daki eğitim görüp daha sonra askeriye girdikten sonraki vasfından bahsediyorum.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet. Tamam. Cevap verecek.
Şimdi sevgili arkadaşım, Ethem Bey'in bilen arkadaşlarımız biliyordur, 4 tane abisi vardır. Bu 4 abisinin 2 tanesi daha önce Yunan Osmanlı Savaşı'nda şehit olmuştur. Bunun üzerine diğer 2 abisinin de subay olduğunu bilen Ali Bey, yani babası, Ethem Bey'in asker olmasını istememektedir. Ancak o Çakır'ım diye sevdiği Ethem Bey bir gün sevgilisini de memlekette bırakarak benim kalbimde bir kadına, bir sevgiliye yer yok, benim kalbim vatan aşkıyla ve hürriyet aşkıyla dolu, askerlikle dolu diyerek İstanbul'a gitmiştir. Bakırköy Küçük Zabit Mektebi, yani şimdiki ismiyle Asubay Okulu'na kaydolmuştur. Oradan mezun olduktan sonra kısa sürede gösterdiği başarılarla genç yaşta subay rütbesine, asubaylıktan subay rütbesine gelmiştir. Afganistan'da, Hindistan'da, Irak'ta, Filistin'de İngilizlere karşı yaptığı mücadeleler sonucunda yaralı düşmüştür. Tam Mondros Mütarekesi imzalandığında Ethem Bey Bandırma'da çiftliğinde yaralı halde yatmaktadır. Kendisine görev verilmeden önce, daha önce bahsetmiştim, Rum çetelerine, Ermeni çetelerine, hatta Müslüman olup da eşkıyalık yapan, asker kaçaklığı yapan, kadına kıza tacizde bulunan bir takım Müslüman çetelere karşı mücadele etmiş. Daha sonra İzmir valisi Rami Bey'in oğlunu kaçırarak fidye almış. O fidye parasıyla yanındaki arkadaşları donatarak küçük bir ordu haline gelmiş. Ondan sonra Rauf Bey'in demin anlattığım gibi verdiği görev sonucu Salihli'ye gidip Salihli'de Kuşçubaşı Eşref'in çiftliğinde saklı olan, daha önce Osmanlı Devleti'nin teşkilatı mahsusa tarafından gömdüğü silahları alarak mücadeleye başlamış. Kimle yaptığını zaten biliyorsunuz. Yunanlarla, isyancılarla ve İngilizlerle. Teşekkür ederim.
Evet, bayıldım konuşa. Evet, bu taraftan sorular geliyor mu? Buraya bakamadım ben, şimdi aklıma oluştu. Buradan hiç soru yok mu? Evet, tamam geleceğim. Onu ben siyah beyaz, siyah beyaz. Biz kendinizi tanıtır mısınız?
Biraz ben Sunay Öztürk, katılımcılar, dinleyiciler çok daha benden bilgili anladığım kadarıyla. Ben dinlediklerimden kafamda oluşan bir soruyu sormak istiyorum. Bu tasfiye sürecinden bahsettiniz. Tasfiye süreci acaba Kurtuluş Savaşı'ndan önce, yani daha doğrusu Birinci Dünya Savaşı yıllarında tamamen planlanmış ve bir planının devamı şeklinde mi devam etmiştir, yoksa değişik mecralara mı girmiştir? Yani bir takım çevreler kendilerini iktidar sahibi yapmak için bazı şeyleri, bazı farklı yollara sapmışlar mıdır? Yoksa bu bir planın bir parçası mıydı daha önceden? Ben bunu merak ettim.
Kime sordunuz sorunuzu?
<laughs> Yani
Peki. Mehmet Bey cevaplasın. Mehmet Bey buyurun.
genel olarak merak ettim, evet.
Herhalde Ethem Bey ve kardeşleri değil.
Ethem Bey ve kardeşleri, zaten burada 600 kişilik bir listeden bahsettiniz.
Ben bunu
Sonra bu listenin 150 listenin de anladığım kadarıyla bir torpil sonucu, yani genellikle diğerlerine torpil geçirilerek Çerkez olanların listeye alındığını anladım ben burada. Dolayısıyla da bu bir gözdağı vermek ve böylece kendi iktidarlarını kuvvetlendirmek amacıyla yapılmış bir süreç mi? Tasfiye süreci, yani yoksa daha önceden çok uzun yılları kapsayacak şekilde yapılmış bir planın aşama aşama uygulanması mı? Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi açılırken çok güzel bir şekilde bizim kendi inançlarımız doğrultusunda bir törenle açılırken daha sonra baştan nasılsa halk ilk açılışa dikkat eder, daha sonra bu bize karşı olan ilgisi azalır.
Evet.
Biz de istediğimizi halka kabullendirebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla da kendi istediklerimizi sonradan yapabiliriz diye en başından planlanmış mıdır Yoksa yani belli koltuklar elde ettikten sonra daha da fazla güçlenebilmek adına farklı mecralara mı girmiştir bu?
İktidar kadrosunda olmuştur diyor. Evet, enteresan bir soru.
Evet.
Evet.
Konuşuyoruz katılımcılarımızdan sorusu.
Önce bu şeyle başlayayım ben, listeyle başlayayım. Bu liste 914'te falan hazırlanmadı. Liste yanlış anlaşılmış olabilir ya da biz yanlış ifade etmiş olabiliriz. Listesi Lozan'ın bir sonucu olarak, yani Lozan Antlaşması'nın bir maddesi, ek bir maddesi olarak hazırlandı. Bu 1923'ten sonra olan bir hazırlıktır. Ben bu tasfiye sürecini ta baştan beri kafalarda olan bir şey olarak görmüyorum. Evet, İttihat ve Terakki Partisi'nin 914 öncesinde de, Dünya Savaşı öncesinde de Anadolu'da bir Türkleştirme politikası var. Bu çok açık. Ama Kurtuluş Savaşı'nın başladığı günlerde, yani 919 diye bir tarih koyarsak, burada artık böyle bir kaygı yok. En azından öne çıkmış, dile getirilmiş bir şey değil bu. Çünkü sizin de belirttiğiniz gibi, gayet şık şekilde belirttiniz, Birinci Meclis açıldığında hatta derler ki hala dünyanın en demokratik meclisiydi. Çünkü sarıklısı, İttihatçısı, komünisti, milliyetçisi ve her sınıf ve meslekten insanlar bu anlamda son derece de demokratik bir matematiksel olarak en azından bir görünümü vardı. Yani tasfiye daha sonra evet Mustafa Kemal Paşa ve ekibinin sırasıyla kendisine tehlikeli gördüklerini önce işte Bolşevikler ve Ethem'i aynı günlerde tasfiye etti. Düşünün, 1921 yılının Ocak ayında hem Mustafa Suphiler ve 14 arkadaşı, yani ünlü 15'ler dediğimiz Bakü'den gelen komünistler, hem de Çerkes Ethem Bey aynı anda yolda.